Güç bela iki bin yirmiyi atlattık ve bugün son günündeyiz. Peki iki bin yirmi birde bizi neler bekliyor? Bazı kehanetler abartılı, bazıları ise gerçeğe yakın. Ama tabii ki geleceği tahmin edemeyiz. Biz kehanetleri anlatmaya başlayalım. Ünlü kahin iki bin yirmi birde tüm dünyayı etkileyecek büyük bir kıtlık yaşanacağını da iddia ediyor. Halihazırda zaten su kıtlığı baş göstermek üzere ve devamı da gelecekmiş. Nostradamus'un dünyanın sonuna dair kehanetlerine göre devasa kıtlık depremlerin ve salgınların artmasıyla ortaya çıkacak. Nostradamus dünyanın büyük bir güneş fırtınasının etkisinde kalacağını öne sürüyor. Zaten küresel ısınma aldı başını giderken güneş fırtınası ve yüksek sıcaklıklar da geliyorum diyor. Buna göre çoğu ülkeden kitlesel göçler başlarken birçok devlet epey kısıtlı sayıda olan doğal kaynaklar için amansız bir savaşa girişecek. iki bin yirmi birde dünyayı bekleyen felaketlerden biri de göktaşı çarpması. Aslında yıllardır haberlerini duyuyoruz. Ama hep teğet geçiyor ya da boyutu küçük. Nostradamus'un kehanetlerine göre bu çarpma sonucunda çok büyük doğa felaketleri yaşanacak. Bazı bilim insanları NASA'nın incelediği iki bin dokuz K F bir göktaşının dünyaya çarpma ihtimali olduğunu belirtmişti. Bu ihtimal düşünüldüğünde kehanet daha da korkunç bir hal alıyor. Kahine göre yeni yılda dünyayı kötü depremler de bekliyor. iki bin yirmide Elazığ ve İzmir depremleriyle kötü hatıralar yaşamıştık. Nostradamus Amerika kıtasında büyük bir depremin etkili olacağını söyledi. Kahin hatta bu felaket için tam tarih de verdi. O tarih şu: yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir. Bakalım gerçekleşecek mi? Teknolojik gelişmeler, özellikle yapay zeka teknolojisindeki ilerlemeler iki bin yirmi birde korkutucu boyutlara ulaşabilir. Şu an Elon Musk'ın da üzerinde çalıştığı bir çip var. Nostradamus yeni bir teknolojiyle beyinlerine çip yerleştirilmiş askerler yetiştirileceğini söyledi. Kehanetlerine göre bu süper askerler insanlığı kurtarmak için mücadele verecek. Artık insanlığı kurtarmak için mi yoksa kendilerini kurtarmak için mi orasını zamanla göreceğiz. Gelelim dizi ve filmlerden gördüğümüz son kehanete: zombi salgını. on altıncı yüzyılda yaşayan Nostradamus'a göre Rusya bir biyolojik silah tasarlayacak. Bu silah da bir çeşit virüs salgını yaratacak ve insanları zombiye dönüştürecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.